Allah'la nasıl barışacağız veya onunla nasıl irtibatı kuracağız? Ben size şah damarınızdan yakınım diyor Cenab-ı Vacibül Vücud. Bizden uzak değil ama biz ondan çok uzağız. İmam-ı Gazali e, çok manidar e, cümleler beyan ediyor bu e, vadide. Allah'a uzak olan sen, zannetme ki senden o uzaktır. Uzak olan sensin ama o sana şah damarından yakın. Hatta bütün alemleri bir araya toplasan sen belki de Allah'a ondan da uzaksın. Ve fakat zannetme ki o sana e, uzaktır, o sana senden de daha yakındır. Yani e, bize bizden yakın olan Allah'a biz niçin bu kadar uzağız? Değil mi? Demek ki biz onun atmosferine girmiyoruz her zaman. Ne yapacağız? O atmosfere, o dünyaya, o aleme geçmemiz lazım. Onun e, yakınlık sahillerinde gemimizi yüzdürmemiz lazım. Kayığımızı yüzdürmemiz lazım. Onun okyanusuna, aşk vecd okyanusuna açılmamız lazım. Peki bu neyle olur? İbadetle olur. Ve e, birinci soruyla bağdaştırmak istersek, yani din bir felsefe değil. Konuşarak, sadece konuşarak insanları ikna etme yolu değil. Ya ubudiyettir. Gece yarısı kalkıp Allah için ağlamaktır. Kısaca huzurlu bir tebessüm etmektir. Allah'la sohbettir. Bak ne diyor? Sen beni nefsinde zikret, ben de seni zikredeyim. Allah Allah, bu ne tatlı bir sevda. Demek ki Allah dedim mi? Vallahi de ey kulum diyor o. Ne var? Şimdi bu yakınlığı neyle kuruyorsun? İşte o ibadet caddesinde ibadetle kuruyorsun. Bunu kulun hissetmemesi, yaşamaması çok yanlış. Bence nasipsizlik, nasipsizlik de değil. Bu kalın kafalılık, ahmaklık, salaklık. İbadetten büyük sevda mı olur? İbadet başka bir alem. Yani insan o kulvara girecek, o vadiye girecek. Şimdi ben e, etrafımızdaki arkadaşları, din adına konuşanları seyrediyorum. Yani sanki ibadetten insanları kaçırmaya çalışıyoruz. Sen kimden neyi kaçırıyorsun? İbadet Allah'ı bilme, yaşama ilmidir. Ayeti onu demiyor mu? Ve mâ halektul cinne vel inse illâ liyabudun. İnsanları ve cinleri ancak ibadet etsin diye yarattım. Bitti. Sen bu hüküm ortadayken felsefe yapıyorsun. Hadi lan. Nesin sen be? Nefsine, şeytana kölelikten başka bir şey yapmazsın sen. Eğer nefsini ve insanları o kulvara, o ibadet caddesine çekmezsen.